Şimdi öncelikle şunu ifade etmek isterim. Her kim ki bu ülkede, bu devletin, milletin malına göz dikmişse, halkın, bu yoksul halkın malına, yoksul halkın istihkakına kim göz dikmişse biz onun karşısındayız. Ve yargının önünde her zaman hesap vermesi taraftarıyız. Bu bize yakın olması veya uzak olması hiçbir şeyi değiştirmez. Aynı zamanda burada Sayın Mevkidaşıma da şunu ifade etmek istiyorum. Kendisini lütfen artık hakim ve yargıç yerine, savcı yerine koymayı bir kenara bıraksın. Çünkü masumiyet karinesi diye bir kural vardır. Her kimse suç, suçluluğu ispatlanana kadar suçsuzdur ve masumdur. Bu bizim içimizden biri dahi olsa muhakkak yargılanır ve yargı sonucunda yargı kararı kesinleşirse Türk yargısı gereğini yapar. Dolayısıyla bu olmadığı sürece herkes bizim açımızdan suçsuzdur ve masumdur. Dolayısıyla burada önden peşinen bir yargı kararı varmış gibi konuşmak doğru olmamaktadır. Siyaset kurumuna yakışmamaktadır. Ben çok değerli mevkidaşıma bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Bu şekilde kendisini hakim, savcı, yargıç yerine koymaması gerektiğini söylüyorum. Milli iradenin e, tecelligahının sandık olduğunu sürekli olarak sürekli olarak iddia eden e, bir siyasi partinin temsilcisinin bu şekilde beyanat vermesini doğru bulmadığımı tekrardan ifade etmek istiyorum.